Ondan sonra insanlar istedikleri her şeyi ederken Olmay sonunu getirememiş. Yine Olmay üzerine çökmüş. Gece yine karanlığa boğulmuş. Yapayalnız küçük kara balık yapayalnız kalmış.
Kızınız intihar etmek için bir binanın tepesine çıkmışken
Şimdi ölüm çok kolay uğrayabilir bana.
çarptığınız biri için durur muydunuz? Ben durmadım.
İşte tam hareket edecekleri sırada üzerlerine bir kapak inmiş. Her yer kararmış. Kaçış yolunda kalmamış.
Bekle kızım, geliyorum kızım. Doğa rica ediyorum bir delilik yapma kızım.
Minicik balıklar ağlayıp sızlanmaya başlamışlar.
Az kaldı kızım. Az kaldı, geliyorum kızım.
Birisi artık kaçış yolumuz yok. Hepsi senin suçun. Bizi kandırdın. Yoldan çıkardın demiş.
Doğa! Güzel kızım, ne olur bir delilik yapma. Geliyorum kızım.